Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yemek tanıtım videosu çekiyorum. Bunu benim yemekler videomda bulabilirsiniz. Şimdi şöyle gösterelim. Bir şöyle bir yerden bir büyük bir kutu aldık kendimize. Şimdi onun tanıtımını yapıyorum. İlk baş içini açıyorum şöyle. İlk ben göreyim. Tamam. Böyle. Şimdi tanıtıyorum hepsini. Burada meyvelerimiz var. Şunlar çilek. Burada altta çakıllarımız var birazcık. Şunlar da muz. Çileklerin üstünde şeyler var. Bunlar bu, bu brownie. Bunlar lokma. Şunların yanındaki küçük olanlar da pankek. Bunlar da <laughs> adını unuttum. Ee, profiterol. <laughs> Şimdi bunlar da soslar batırmamız için. Hepsini ilk önce sosları de bakalım. Şunu açalım. Bir sütlü, sütlü çikolatamız var burada sos. Bunu açıyoruz. Burada da sütlü çikolata. Buna bakalım. Açılmıyor bu. Burada da beyaz çikolatamız var. Normalde bu şey bitter çikolata, sütlü çikolata bir de beyaz çikolata olarak söyleniyor. Ama biz bunu değiştirdik. Şimdi bir tanesini deneyeceğim mesela. Şuradan bir tane çubuğumu alayım. Şunu deneyeceğim mesela lokmamı. İçinden sos çıktı. Tamam, batıralım. Evet arkadaşlar, bu videomuz kısaydı ama bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce deniyorum. Aa. <laughs> Ağzımda çoğalıyor. Çok güzel. Siz de, siz de almanızı düşünüyorum. Bir daha göstereyim şunu. Böyle. Lok, lokma Bubble Waffle adlı yerden alabilirsiniz. Evet. Bu videoya on like gelirse böyle daha fazla böyle videolar gelecek. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, yazmayı, abone olmayı, <laughs> abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.